Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Clash of Clans'ı tanıtacağım daha doğrusu arkadaşlar. Ya benim depom çok dolu ya. Araştıralım bakalım. Bunu araştıralım. Bayağı şeyim gitti. Evet. Evet arkadaşlar. Burada benim şöyle şeylerim var. Evet, diğer çiftliğimi. Evet arkadaşlar, hava savunmam 2 seviye. Havanım kaç seviye? Havanım da 2 seviyeymiş. 2 seviye. Onu çünkü yeni almıştım. 4 seviye. 4 seviye anlıyorum. Şunu yükselt. 15 elmas vereyim mi sizce arkadaş? Bekleyelim ya 44 dakika. Evet arkadaşlar, burada iksir toplayıcılarım. Burada da şeylerim. <gasps> Dur, duvardan şey yapabiliriz. İptal yaparsam para geliyor mu? Aa, geliyormuş. İlk önce duvarları halletmem gerekiyor. Duvarları altın yapacaktım. İnşallah yeter ona. Hiç yetmiyor galiba. Yetiyormuş. Evet arkadaşlar, benim hedefim şunları komple altın yapabilmek. Hedefim bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir istek atayım ben en iyisi. Balon ve büyücü isteğim. Evet arkadaşlar, saldırıyorlar, her şeyim gidiyor. Onun için gıcık kapıyorum. Evet arkadaşlar, burada 4 seviye uçuk kulem, 4 seviye uçuk kulem. Burada 2 seviye, 3'e yükselteyim mi? Yükselteyim. 3'e yükselteceğim arkadaşlar. Hava savunmam 2 seviye. Havanım 2 seviye. Altın depom 7 seviye. Bu da altın depom da 7 seviye. Bu 6 seviye. Bu 6 seviye. Bu bir seviye. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bir seviye bomba. Bu da bir seviye. Bu 2 seviye. Bu 2 seviye. Aynı yapmaya çalıştım hep arkadaşlar genellikle. Evet. Bu 6, bu 6, bu 6, bu 6, bu 6, bu 5. 5 mi? Nasıl 5 olur o? Yükselt çabuk. Çabuk. Evet arkadaşlar, diğer çiftliğime geçiyorum. Ay, çiftliklerden çıktım. Of. Evet arkadaşlar. Okçu ve barbarlar yapmış. Ha, yükseltmeyeceğim, saldıracağım. 4, 6 tane yok okçu. Of. Adam ağzıma eder.
Çift topu var mı? İlk önce şunu mu halletsek? Birazcık şey yok kazan bari. Ya. Ya bomba atmasaydı orayı alırdık. Üf. Bomba şu arkadaşlar burada fazla para geliyor gibi görünüyor ama bakmayın o kadar fazla para gelmiyor tabii. Evet, Tesla tanıtayım yine arkadaşlar. 2 seviye topum, 2 seviye topum, bir seviye yükseltelim. İkinci seviye olacak olan çift topum. Bir seviye fırlatma tuzağı, bir seviye daha fırlatma tuzağı. Bunlar hepsi iki seviye. Bu da iki seviye. Bu da iki seviye. Duvarların hepsi iki seviye. Ezici bir seviye. Top ikisi gösterdim zaten. Bir yaylı tuzak bir seviye. Yaylı tuzak yükseltiyor. Ay çok fark oluyor yemin ediyorum ya. İşte bu iki seviye. Başka okçum yok zaten. Bu bir seviye. Yeah, anlıyorum. Anlamak istiyorum. Evet arkadaşlar. Saçmaladık yine. 42 42 aynı veriyor zaten hep. Arkadaşlar ben şunları bitirmek istiyorum ama bitmiyor. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Sıkılıyor insan. Tekrar saldıralım. Evet şimdilik. Oraya çift topu ellemeyeceğiz şimdilik. Şuradan evet arkadaşlar. Önce şunları şuradan sal. Uf. Allah belanızı vermesin. Gide gide onu mu şey yaptınız be? İki savaşımda da yenildim. Özür arkadaşlar. Tamam şimdi diğer gerçek hayat. Pardon arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşum. Diğer şeye girelim. Ha ama onda birliklerim şey değil, değil mi?
Evet. Ödülümü isterim. Ödül falan yokmuş. Ödüller neredeydi bu arada? En iyi. Oho, ben 88.yim canım Türkiye'm. Evet arkadaşlar, böyle. Diğer çiftliğime geçeceğiz. Burada hiçbir şey yok. Çiftliğim, diğer çiftliğim dolu. Evet arkadaşlar, bu çiftliğim böyle. Bu çiftliğim böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu çiftliğim böyle. Bu çiftliğimse böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.